Bakalım balçıkları merdivenin yanına koyduğumuzda ne olacak? Slime'ları içeriye spawnlamaya başlayalım. Büyük slime sıkıntı bak. Gördüğünüz gibi merdivenlere tırmanıyorlar. Merdivenlere çıkabiliyorlar. Daha devam göstereceğim. Biraz daha slime gerekebilir. Biraz daha balçık topluyoruz. İçeride parti olacak şekilde. Ben buraya kadar geldim. Onlar fark etmeden tırmanacak. Gördüğünüz gibi küçük olan tırmanıyor. Orta olanlar da tırmanacaktır. Tırmanıyorlar. Ama büyük olanlar tırmanamıyor arkadaşlar. Ve şu büyük olanlar şu küçüklerin geçmesini engelliyor. Büyük olanın neden tırmanamadığı belli. Koca, koca götlü olduğu için. Şişman olduğu için tırmanamıyor arkadaşlar. O yüzden bunları küçültmeniz gerekebilir. Evet, yıllar boyu sürecek bir küçültmeden bahsediyorum tabii ki. Hadi lan. Bunlar yüzünden tırmanamıyorlar bak. Buraya tırmanacaksınız. Gelin. Bak gördüğünüz gibi küçük ve orta ölçekliler tırmanıp aşağı kayıp atlayabilirken şu büyükler kapatıyor hep yollarını. O yüzden onları aradan çıkartıyorum. Büyükler tırmanamıyor çünkü çok şişmanlar. İnsan bir zayıflar, yeşil yeşil ne yiyorsanız. Uhu! Merdiven çok harika, gelsenize. Hop aşağı atlıyorlar bir de lan manyak manyak. Oha, dışarı nasıl çıktın? Bak merdivenden atladı düştü. <laughs> Hadi. Hadi. Oo harika. Harika bir atlayış yap hadi. Neyse yapamadınız. Sizin yapacağınız. Balçıklardan sirk yaptım anasını satayım. Yaptığım işlere bak ya oğlum. Ne oluyor lan bana? Komutları kullanarak daha büyük balçıklar elde edebilirsiniz. Sadece 1, 2 ve 4 boyutundaki balçıklar orijinal olarak, yani doğal olarak doğabilirler. Ben bu komutu aşağı bir yere yazarım. Bu 10 büyüklüğünde bir slime. Gördüğünüz gibi boyutu 10. Çok büyük oldu la bu. Bunu öldürmek veya şey yapmak baya bir zaman alır. Bu değil mi? Çoğalacak ya. Öf, bundan mı uğraşacağım? Evet, hazır mısınız? Hazır mısınız? Hazır mısınız? Aha geliyor. Geliyor. Vurursam gelir. Anda geldi. Aa, kafama. Oha, kafama geldi yalnız. Lan ben geçemiyor muyum bunu? Oha. Ben bunu niye çağırdım lan?
Ya beni niye çağırdı sen?
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk.
<laughs> Abi bu atlayamaz bile. Gördüğünüz gibi laglı laglı ilerliyor hafif hafif. Çünkü çok şişman ve büyük olduğu için. Lan ya dur sıfır alayım bir de bak. Bana yeltenecek mi? Yeltenme lan bana. Bu arada şunu söyleyeceğim. Bunların ne diyeceğim lan? Boyutları arttığında atlama uzunluğu ve hasarı da artıyor arkadaşlar. Bu bizim kafamıza bir atlarsa öldük bu arada. Bana bakmaya başladı. Gözlerinden yaşlar geliyor. Oğlum atlama oradan da lan. Ve 1 ve 256 boyutları arasında seçebilirsiniz. Ben 256 yapmak istemiyorum ki bilgisayar kapanmasın ve kaydı da burada durduruyorum. 256 yaparsam çünkü oyun bilgisayar suratıma patlar lan. Oğlum bu bağımsızlığını ilan etti gidiyor lan. Evet, slime'ın içine girdim. <laughs> Bu kadar büyük bir slime'ın içindeyiz şu an. Slime'ın odası gerçekten çok değişik bir odaya sahip. Çok basit bir odaya sahip lan. Yün koymuş buraya. Burada ağzı var. Burada neyse. Ha tipine ya. Oğlum çok korkunç. Güneşin güneşi alır içine. <laughs> Yapayım mı lan? Ha? Yapayım mı lan? 256. Yapayım mı lan? Şaka şaka. Şaka, ölmek istemiyorum. 1.8'den önce balçıklar suda yüzebiliyorken bakın gördüğünüz gibi suda yüzüyor. Hafif hafif ilerliyor, gidiyor. Bu 1.8'den önce ben 1.7.10'da denedim. 1.8'de ise gördüğünüz gibi yüzemiyor. Hemen, hemen karaya çıkmak istiyor. Hemen karaya çıkıyor. Balçıklar iskelet tarafından vurulsa dahi kavga çıkarmayacaktır. Çünkü çok sakin yaratıklardır. Anca, anca bana gelsin. Daha demin vuruldu ama ona gitmiyor da bana geliyor. Nereye geliyorsun onu anlamadım ki. Duvardan da mı atlayacaksın? Vallahi atlıyor. Bakın bir zombi varken uyuyamıyorsunuz mesela. Ama bir balçık olduğunda bir yürü git de balçık olacak. Ama bir balçık etraftaysa bakın balçık etrafta yakınlarımızda duruyor. Ama balçık yanımızda olmasına rağmen uyuyoruz gördüğünüz gibi. Balçık bize uykumuzdan etmiyor balçık. Sağ ol balçık. Ödülünü böyle veriyorum balçık seni. Seni gidi balçık. Balçık balçık. Neyse size vurmayacağım. Oğlum bu arada ben bu slime'ı nasıl öldüreceğim? Onu yorum <laughs> olarak belirtirseniz çok hoş olur. Hemen bir isim verelim bu kurdumuza. Ya kurdumuz köpek oldu. Kurt köpeği oldu. Kurt kafası yapıyorum. Yes, kurt kafası aldım. Ve bu ismi şimdi kurdumuza veriyoruz. Kurda kuşa yem etti. Kurt kafası. Evet.
At kafası geldi yine kalbimizde yer etmeye. Güzel bir köşe kap kendine, arkana yaslan ve bunu izle.
Her gece kendimi kendimde aç kaldım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda ben de yandım.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir çift sözüm var benim ey millet. Ben.
At kafası.